Günaydın Celal.
Günaydın, merhaba.
Evet, yine bir çarşamba sabahı. Bu sefer, bu sefer ne konuşuyoruz?
<laughs> Hatırlamak.
Ay nasıl böyle bir duyguyla söyledin? Niye öyle dedin?
Yani tamamını hissetmek istedim sanki. Ama parçalara böldüğümde, düşünmeye başladığımda ben bu Karl Jaspers'ın unutamadığım bir sözüyle başlamak istiyorum. Unutmak ihanettir diyor.
Of.
Yani bu bir güç veriyor. O hatırlanacak şeyler çok yumuşak, çok dolaylı, çok dostane, çok sıcak, nostaljik olsa da bizi asıl dikkatimizi yöneltmemiz gereken sert bir yere doğru çekiyor bu laf. Unutmak ihanettir. Artık onun ne olduğunu diyoruz insanlara, siz bilirsiniz.
Hı hı.
Neyin kıymetini bilmemek, neyi unutmak, neyi atlamak, neyi boş vermek ihanettir. Varoluşsal olarak ya da bir ülke olarak, yaşam olarak, aydın olarak ne dersen de.
Evet.
Ama
Yani kişisel olarak bazen teselli vazifesi gören unutmak daha kitlesel olarak baktığında bir ihanete dönüşebilir.
e, tabii sen şu yaşamı bir armağan olarak aldıysan bunu birilerinden aldın. Hadi annen, baban, sevgili öğretmenlerin, ulusal kahramanlar, anlatabiliyor muyum? Bunu buraya getiren insanlar var. Bunları hatırlamak, yad etmek, unutmamak, o değerle kendini başlatmak belki o ihanetin dozunu azaltacak olan ahlaki bir çıkış noktası. Ama o yumuşaklığa tekrar döndüğümde hatırlamak deyince hatıra defterleri, eski şiirler, kapatılan günlükler, insanların çekmeceleri, o çekmecelerde önce dedesinden kalan kol saatleri, dolma kalemler, çakmaklar, başka defterler, sonra senin hayatındaki dönüşümle hayatından çıktı ama şu hatıra hayatından çıkmasın diye oraya sakladığın yüzükler, aksesuarlar, parçalar. İnsan unutmaya karşı daha o günlerde çaba sarf, et, sarf ediyor. Daha ilerlemeden yıllar unutmamak istiyoruz. O bize iyi gelmiş, değer verdiğimiz, kalbimizi ısıtan şeyleri saklamak istiyoruz. Bu çok büyük bir güç.
Senin bu iyimser tarafına bayılıyorum.
Ama
Çünkü bazen de ibret olsun diye unut. Bunu hiç unutmayacağım. <laughs>
evet, ama arasında giden gelen bir şey.
Evet.
Yani ikisi de bir tür görev.
Hı hı.
Ama başka gerilimlerde, başka tansiyonlardaki görevler bunlar. Yani hatırlamak istiyorum deyince gerçekten parça parça ilkokuldan bir şeyler, ortaokul, liseden, şuradan buradan ama benim içimi yakan şey Ebru, oradaki kendimi hatırlayamamak tam olarak. Kendi kafam nasıl çalışıyordu, ben nasıl konuşuyordum, nasıl bir çocuktum. En büyük hayalin ne desen zaman tünelidir. Benim her zaman büyük hayalim kendi gençliğime rastlamak, onu dinlemek, onunla konuşmak, onun beni bilmemesi, onun yaşlılığı olduğumu ve bir vapurda, bir trende, bir yerde, bir bankta bana işte şunu istiyorum, bunu istiyorum derken kendi kafasındaki haliyle gençliğimin bana konuşması. Büyük hayalim bu.
Ah ne kadar güzel. Şöyle bir düşündüm de. Bu böyle bir böyle filmler var aslında. Böyle senaryo.
Vardır. Çok büyük konudur, olmalı.
Evet.
Çünkü bize çocukluğumuz hatırlamak istediğimiz şeyler eski filmlerle, o sokaklar, İstanbul'un hali falan gösteriliyor. Biz onları görüyoruz, hatırlıyoruz işte Cennet Bahçesi, işte Bebek Sırtları, Aşiyan, şu bu, Kadıköy. Ondan sonra sevdiğimiz yazarlar, Orhan Pamuk, benim çocukluğumun geçtiği Pangaltı, Kurtuluş, işte Gümüşsuyu, Taksim, Maçka, neyse oralarda geçen romanlarından dolayı ben o romanların hikayesinin dışında kendimi içinde hatırladığım dünyaya ulaşıyorum. Ya da İstanbul diyorsak Ara Güler fotoğrafları. Bunu sağlar zaten.
Evet.
Bir hafıza yaratır, içinde sen kendini hatırlamaya çalışırsın.
Hatırlamak deyince ilk aklına gelen kelime ne?
Marcel Proust.
<laughs> Tahmin etmiştim. <laughs>
Ya bu benim büyük olayım. Yani ben hatırlamak deyince küçük bir kelimeyle ıskalamamak için tamamını kastediyorum korkudan. Sen böyle hızlı sorunca, onun o kayıp zamanın peşinde deyince tamamı hatırlamak olan çeşitli şekiller. Sonraki yıllarda insanın kendini kaybettiği zamanlar var. Kendine başarı ilişkisiyle, para ilişkisiyle ya da hasta annesine ya da babasına bakarken, bir şeye adarken, saçma bir koca, garip bir kadın, evliliğin girdapları, çocuğum ne olacak?
Kaygıları.
Onunla, onun istikbaliyle ilgili kaygılardan dönem dönem. Arkadaşlarımla çok rastlıyorum. Kendilerini unutuyorlar, kendilerini kaybediyorlar ve o kadar alışıyorlar ki birini yaşamaya, kendilerini özlemle anmak bile akıllarına gelmiyor. Ama birden bakılan bir hasta öldüğünde, bir çocuk mezun olup evden gittiğinde, yanlış bir evlilik bittiğinde birdenbire sen kalıyorsun. Ya da her şeyi ıskaladın, emeklilik geldiğinde iş hayatı bitti, kurtuldun, bıraktın.
Hı hı.
Şimdi lütfen kendini nasıl hatırlayacaksın? Kendini hatırlamak nasıl bir şey? Seni sen yapan şeyleri, seni sen yapan düşünürler, romancılar, o müzisyenler, o seni şefkatle seven şeyler, kim seni yaratmıştı? Sanatın senin ruhunun şifası olduğunu hatırlamak, sana neyin iyi geldiğini hatırlamak, neyin seni cesaretlendirdiğini hatırlamak, bunlar da birer ödev işte. Bir kenara mı yazmalı, nedir?
Şimdi dedim, ben bir yandan not alıyorum sen konuşurken. <laughs> Kayıp zamanın izindeden bahsettin. Aslında oradaki kayıp e, kaybolmuş bir şey değil, değişen şey. E, senin de şimdi anlattığın, kaybolan hiçbir şey yok aslında.
Hmm.
Fakat hatırlamak sanki hayatı böyle yeniden kurgulanan bir film, kurgusu hiç bitmeyen bir hayat çağrıştırıyor bana.
Evet.
Hatırlamanın içleri, E, hatırlamanın işlevi biraz bu tabii.
Çok doğru.
Fakat hatırladığımız şeyler şarkılardaki mesela cover gibi veya şarkılardaki remix gibi.
Evet.
Çünkü o değişimle beraber o hatırladığımız şey yaşanan şeyin ta kendisi değil. Onun bizi getirdiği yerden senin en başta tam da dediğin gibi dönüp kendimize bakma durumumuz aslında.
Evet. Bu bilincimizin bazen başardığı, bazen başaramadığı bir şey. Bazen kaybediyoruz. Kendi hikayemizden kopmak gibi, kendi şarkısını insanın unutması gibi. Bazen de basit bir hatıra, bu çağırmadan geliyor genellikle. Bir kokuyla, bir şarkıyla birden geliyor ve biz birden o eski halimizi hem hatırlıyoruz hem o halimize bürünüyoruz. Birden oradaki cıvıltı, oradaki neşe, oradaki parlaklık ya da korku bizi sarıyor ama bu çok kısa sürüyor ve biz birden geçmişin aslında bizden kopartıldığını anlayıp sonrasında derhal hüzünleniyoruz. Bu çok kısa ama hatırlamak deyince güm diye içine girdiğim şeylerden bir tanesi de bu. Yani bir şeye başlarken içimizi saran heyecanda daha önceki başlangıçlarımızı hatırlamak gibi.
Şimdi sen böyle şey gibi geldi.
Bir şeye başlarkenki mutluluk.
Sanki böyle insanın ruhu, hani dedin ya bir anda hatırlamak, adeta böyle gafil avlanmak, hemen arkasından gelen hüzün, e, artık orada hani kaçırılmış bir fırsat mı var ya da senin artık o yaşananı tekrar yaşama kapasitesine sahip olmadığın bir zamanda mı o hatırlayış var?
Evet, evet. Evet.
E, çünkü hatırladığımız şeylerin hiçbir tanesi soyut olarak kendimiz değiliz. Orada bir mekan var bahsettiğin gibi, e, orada başka insanlar var, kendinin başka bir varoluş hali var.
Evet.
Böyle şey gibi, yani o anki o ruh halin böyle makası eline almış berber gibi hayata kat atıyor sanki. Tak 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 tak. Böyle bir hareket geliyor hani, e, saçları hareket gelir gibi.
Evet. Aynen. Ee, yalnız bir bizim de kim olduğumuz çok önemli. Çünkü biz eğer mutlu, şen, e, iyimser, çalışkan, coşkulu bir varlıksak geçmişi başka türlü hatırlıyoruz. Daha kasvetli, daha karanlık, daha hınçlı bir insansak başka türlü hatırlayıp hikayeyi de öyle dizip belki yaratıyoruz. Geçmişin icat edilmesi meselesi. Buna sonunda lafın gene bir başka bağlamda geleceğim. Yani bir dayakçı baba, bir tane sevgisiz anne, başka türlü bir okul anısı bizi hayatı başka türlü tarif etmeye doğru yönelten hatıraları da birleştiriyor. Hatırlarken de çok objektif olmayabiliyoruz. Çünkü haklı çıkmak gibi bir kaygı belki bizi yanıltıyor hatırlarken.
Hmm. Ve Celal, yani mesela bizim arkadaşlığımızı çok sevmemin bir sebebi de sıklıkla sohbetlerimizde, yani buradaki değil, kendi özel sohbetlerimizde e, haklı çıkmak değil de anlamanın peşine düşüyoruz.
<laughs> Evet.
Evet.
Ee, o tabii bir yüzleşme, bir dinleyebilme kapasitesini de beraberinde getiriyor niyetin anlamak olduğunda. Ve orada aslında işte ah o en baştaki şey nasıl oturdu şimdi, dönüp kendinle karşılaşabileceğin bir fırsat anlamak aslında. Ve hani dedin ya, hafıza, şey hatıralar, insan mutluysa dönüp bakınca daha coşkuyla, daha böyle bir hani e, söyle o kelimeyi, nostaljik bir duygu içerisinde hatırlıyor.
Evet. Evet.
Ama eğer kişi mutsuzsa nahoş bir şey, bir mazoşist eylem gibi oluyor sanki hatırlamak.
Evet. Evet.
Çünkü, çünkü hatıralar duran şeyler değil. Sanıyoruz ki orada duruyor. Hayır, senin hafızanda, senin zihninde, o yolculukta seninle birlikte.
Evet.
Değişen, dönüşen, farklılaşan, rengi solan şeyler, e, hatıralar, duran değil.
Evet. Ve bizimle uğraşıyorlar. Yani <laughs> bizimle uğraşıyorlar. Nasıl mutsuz biri benim hayatımı yazan kalemler kırılsın <laughs> diyorsa, normalde insan hatırladığını, bildiğini, bilmediği şeylerin de etkisinde kalarak yaşıyor. Ben bunu bildiğimi bilmiyordum. Ben bunu hatırlayabileceğimi bilmiyordum dediğimiz şeyler de gündüz ve rüyalarımızda bizimle ilişki içinde olabiliyorlar. Fakat birden bazen hayatta karşımıza çok eski bir arkadaşımız çıkıyor. Aradan yıllar geçmiş, otuz sene geçmiş, sen çok değişmişsin, o çok değişmiş. Birden onun gözlerinde senin eski halini görüyorsun. Sana o şey olarak vay baba diye gelirken, ya da daha dramatikleştireyim, eski bir sevgili seni hatırlıyor. otuz sene geçmişten sana seni nasıl bildiğini, seninle ilgili kararını, seni nasıl anladığını ima ederek üstüne geliyor, gülümsüyor, merhaba diyor, öpüşüyorsunuz ve sen korkudan geçmişteki halini taklit etmen gerektiğini düşünüyorsun. Onu yanıltmamalıyım.
Karşılamak. Evet.
<laughs> Beklentiyi karşılamak, evet. Beni hatırladığı hali hayal meyal kafanda aniden ve sıcacık canlandırıp
Aa, zaten bak bak şu, şu repliği bir versene bize. Beni hatırladın mı? Versene o repliği bir.
ve evet, sonrasında tamam seni hatırladığı gibi sen birazcık oluyorsun ama daha tuhafı senin onu hatırlayışın, o hiç benzemiyor ona. Kadın bambaşka bir noktaya gelmiş ya da adam her neyse ve kadın o günkü durumuyla, haliyle, ruhuyla hatırlanmaya muhtaç. Bir anda, T anı der mühendisler ona, T anı, o anda. İşte burada artık iki insanın sözsüz anlaşması dediğimiz çok tuhaf bir şey var. Kimse kimsenin hatıralarıyla arasını açmasın.
<laughs> Ve evet, ve eğer o beni hatırladın mı ya da şu günü ya da şu şarkıyı hatırladın mı sorusunun karşısında böyle donuk, boş bakışlar görünce sanki o bir hırsız gibi değil mi?
Çok garip bir yer. Olamaz.
Alıp yaşamından artık o anıyı çalıp götürürcesine.
Tabii. Mutlaka eski halimize bürünüyoruz. Gayri ihtiyari, düşünmeden de yapıyoruz zaten bunları. Ama normalde bir şarkı, bir kar yağışı, özellikle kar yağışları bizi eski hayatımıza, çocukluğumuza çok çabuk götürebiliyor. Zamanın silindiği şeyler bunlar. Bazen kokular ve bazen güzel bir şey kötü bir şeye doğru götürüyor. Şimdi mesela Haziran ayındayız. Şu an sokağa çıktığımızda mis gibi bir hava vardır. Bir çiçek kokusu sarar. Bu benim ömrümün korkusu, kurtarma sözlülerini hatırlıyorum.
<laughs>
Lisede ve ortaokulda son şanslardır. Bu mevsimde tanınır. Sabahlara kadar tarihi ezberlemek, coğrafya ezberlemek, edebiyat çalışmak, kurtarma sözlüsü. O yüzden şu kokuyu hiç tadını çıkaramamışımdır. Her zaman yüreğimi ürperten zalim öğretmenler <laughs> ve o kurtarma sözlüleri aklıma gelir. Mesela birden ama her sene, unutsam da sene içinde, her Haziran'da daha kısa vadeli hatırlamalar da var. Bir şeyin sonucunda neden öyle olduğunu anlamak için bir macerayı dikkatli bir şekilde hatırlamak deyince hadi cinayet romanları.
Hmm.
Bu neden böyle oldu? Bu sonuca nereden ulaşmış olabiliriz diye hatırlamaya çalışarak, bölerek küçük küçük parçaları hatırla peki ne yapmıştı sana? Hatırla peki o zaman sen ne söylemiştin? E burada insanlar hiç eşit değil. Ben gerçekten kim dedi, ne dedi, ortada ne döndü? Hiç bunları hatırlama kabiliyetine bir adam değilim. Aktüelitem, durumu inceleme dikkatim çok zayıf, çok yeteneksizim. Ama otuz beş sene önce okuduğum bir romandan bir paragrafı patır patır hatırlıyorum. Hatırlama biçimleri de var. Yani bu kendisine işte şu geçmiş yaratmak dediğimiz o milletlerin kendi geçmişlerini istediği gibi hatırlamak adına uğraşmaları ya da bir ailenin sonradan birden zengin olmuş bir ailenin zaten biz bir paşanın, o paşa mutlaka bulunur, torunları olarak şöyle bir yerden geliyoruz diye o görgüsüzlüğü, o birdenbireliği mantıklı bir hale, bir rasyonele dönüştürmek için kendine geçmiş icat etmesi. Ya da işte biz İtalyan milleti zaten ezelden beridir, Roma, Roma olduğundan beri falan diye o Antik Yunan'ı bulmaları, bin yedi yüzlerde, bin sekiz yüzlerde işte Antik Yunan üzerinden biz koskoca Batı medeni, yani kendine geçmiş icat etmek, kendine haklı çıkartmak, bir güç, bir bilgi, bir hakikat yaratma mekanizmaları içinde de hatırlamayı şartlamak, onu yaratmak diye bir şey var.
Peki bu kadar hızlanan bir dünyanın içerisinde Hatırlama eylemi ne ne oluyor sence? Çünkü hiç olmadığı kadar hızlı hayatlarımız, hiç olmadığı kadar çok uyarana maruz kalıyoruz. Çok fazla bilgiyle donatılmış durumdayız.
Evet.
Ee, gündem her gün değil, neredeyse günde birkaç kere değişebiliyor. Borsalar, piyasalar, sosyal medya, rrrr, müthiş hızlı bir yaşamın içindeyiz. Yapay zeka, yarın ne olacak falan.
Anneannem şöyle derdi Ebru. Her köfteye maydanoz olmayın efendim.
<laughs>
Bütün bunların hepsini yakalamaya, her şeyin bir parçası olmaya, her şeyden haberdar olmaya, Ajans Bahriye diye bir oyunda bir kahraman vardı, aklıma geldi. Haldun Dormen anlatırdı. Her şeyin peşinde olmaya, ben uyurken neler oldu, hemen uyanıp da uyurken kaçırdıklarımı yakalayayım diye meraklı Bahriye olmalara bir ara vermek, bunu sana iyi gelip gelmemesiyle ilgili doğru bir bilinçle davranmak gerekiyor. Ben bütün bunları kovalarken neleri kaybediyorum? Ben bu huzursuzluğun sürekli türbülansın içinde kim olduğumu nasıl bilmiyorum? Bunlar benden neyi kaçırıyor? Benim olan bir şey benden çalınıyor ve ben saçma sapan şeylerin, hezeyanların, heyecanların, gündelik siyasetin, bitmeyen olayların, magazinde ya da şimdiki bu sosyal medyada yaratılan geçici şiddetli rezilliklerin bir manevi parçası oluyorum. E yazık.
Evet. Şimdi bak, bu senin kendi iradenle yapabileceğin bir tercih ve çok önemli. Ama o biraz önce de bahsettiğin kim olduğunu, ne istemiş olduğunu, hangi hayallerle e, yetişkinliğin taşlı yollarına düştüğünü hatırlarsan kendini bence bunlardan koruyabilecek e, seçimleri de yapman mümkün olur. Fakat bir yandan da bir fon var. Sen bunu seç seçme, sen ne yaparsan yap, Ege'de bir köye yerleş falan filan. E, <laughs> fakat fon şöyle bir şey oldu. Hani böyle araba hızla giderken rırt diye renkler tek bir çizgi gibi bütünleşir ve akar ve orası köy mü, kasaba mı, tünelden mi geçtin onu dahi belki anlayamazsın. Bir yandan da böyle bir şey var. Bu acaba bizim hatırlama konusunda e, daha bilinçli bir şekilde bir sadakatle o hatırlama eylemine tutunmamızı gerekli kılar mı?
Evet. Evet, bu bizi bir seçim yapma zorunluluğuna götürür. Seçmek zorundayız. Ortada seçenek varsa seçmek durumu vardır. Yani alternatifte iki tane vardır. Ya şu ya bu.
Hı.
Ama artık hayat madem bize birçok seçenek sunuyor, hepsini yaşamaya kalkışmak gibi bir açgözlülüğün, saçmalığı, insan ruhuna zarar vermesi konusunu kendimizde bilmemiz gerekiyor. Yani bir şeyi kendimizin dışında bilmemiz başkadır. Ama bizim seninle şu konuşmalarımızda benim bütün temelim kendimde bilme üzerine bir bilinçle konuşmaya çalışmak.
Bir hayatı kendimizde bilmek zorundayız. Bu benim bünyeme, bu benim ruhuma, bu benim daha çocukluğumdan beri getirdiğim bu hikayeme ne yapıyor? Beni nasıl iyi etkiliyor, nasıl kötü etkiliyor? İnsan ayrılacağı şeyi, bitireceği şeyi bilmek zorundadır. Yani gittiği yere kadar gitmemeli, gittiği yer çoktan bittiği yerdir. Aşk hikayeleri için söylerim ben bunu.
Hı hı.
Gittiği yere kadar gitmeyiniz. Orada çoktan bitti. O zili duymak çok önemli. Bitti zilini duymak ve bir karar almak. Galiba zor olan, insanlara zor gelen, biliyorlar da yapmıyorlar. Hani der ya Saint Paul, <laughs> yani niye o kötü olanı yapıyorum da yapmamam gerekeni, yapmam gereken şu iyiyi yapmıyorum. Adamın krizi buymuş meğerse. İnsanlar hiç de bilmiyor değiller.
Burada da biraz seçici şekilde hatırlamak devreye giriyor sanki.
Hmm.
Ee, adeta hatıralara böyle kötü niyetli bir yaklaşım gibi farkında bile olmadan hatırlamak istediklerini hatırlayıp hatırlamak istemediklerini e, görmezden gelirsen işte o gittiği yere kadar gitsin noktasında bulabilirsin tabii ki kendini.
Evet. Çünkü doğru bir şekilde hatırlamak kendi hayatımızı, düşüncelerimizi düzene sokmak için mimari olarak gerekli. Belki psikanalizde uğraştıkları buydu. Zamanında çok bilmediğim konulardır onlara, Freudlar, Lacanlar. Yani neyi, o sistemi nasıl tekrar yaratmak ve kurgulamak için hangi şeylerin doğru hatırlanıp doğru adlandırılması gerekiyordu? Yani psikanalizin sırrı neydi?
Evet. Şimdi tabii hatırlamadan anlayamazsın, anlamlandıramazsın.
Evet.
Anlayabilirsin ama anlamlandıramazsın. O biraz önce senin bahsettiğin kendin için, kendinde.
Evet.
Ee, bir durumda genellikle böyle yapılır başka bir şey. Ben neden bu durumda böyle davranıyorum? Bambaşka bir şey.
Hmm.
Ve onun cevabı tabii ki kendi hatıralarımın içerisinde o cinayet romanındaki gibi aslında verilmiş bir sürü ipuçları var.
Evet. Evet.
Ee, bazen örtülü, bazen apaçık. Ama şimdi geldiğim yerde güvenli bir alana ihtiyacım var ki hatırladığım zaman ortaya çıkabilecek olan e, reaksiyon hani duvarları yerle bir etmesin. Terapi o açıdan çok değerli ve önemli. O güvenli ortamı yaratması açısından. Ve hep bir espri vardır hani bütün terapistlerde yani yat uzan çocukluğunu anlat.
Evet.
Ee, e tabii ki bu hikaye bir yerden başladı ve üstelik başladığı yer sadece senin e, kendi çocukluğun değil, senin annenin babanın çocukluğu, nerede büyüdüler, o yıllarda ne oluyordu dünyada, e, yani o en başta bahsettiğin e, bir ülkenin kendi kuruluş hikayesi, bir medeniyetin kendi içindeki hikayesi, e, Bunların hepsi şimdi ve burada yaptığımız her şeyin rengini veriyor aslında.
Evet. Kesinlikle. Yani o katilin peşine düşüyor hatırlarken divana uzanan. Sonra bakıyor ki katil bir tane değil, dönemlerde katiller değişiyor. Ve de bir de bakıyor ki o Simurg hikayesi gibi katil kendisiymiş. Yani ve olay yanlış yaşanmış hayatın kahramanı olarak bir yazar kim yazdı beni? Hangi yönetmen beni bu yanlış oyunun içine attı? Beyefendiciğim o sizdiniz diyor sana. O analiz en sonunda. <laughs> O, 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 o karşılaşma. Ayna yeniden konuşmaya başlıyor. Ve ben unutulmak istememek, hiçbir şey unutulmasın istemek, hiçbir şeyi kaybetmek istememekle ilgili unutamadığım bir anıyla aslında planladığım sözün sonuna geliyorum. MoMA'da, Modern Sanatlar Müzesi'nde New York'ta bir iş, bir modern sanat eserine rastlamıştım.
Hı hı.
Üst kattayım. Altta dümdüz yere yayılmış, uzaktan ne olduğunu tam anlayamadığın, çok geniş, yani belki yirmi metreye yirmi metre kadar geniş kare bir şeylerin olduğu bir yapı var. Ona doğru indiğimde giderek bir ayakkabı, bir diş fırçası, anlatabiliyor muyum? Bir radyo, bir çay, tekrar buruşturulmuş, buruşturulmuş, buruşturulmuş diş macunları şeyleri gibi, kalemler, giderek bir ev olduğunu anlıyorsun bu işin. Bir kadın çıldırmış herhalde, hiçbir şey atmamış. Çin'de bir köy galiba. Atmamış, her şey saklanmış, yaşamına giren hiçbir şeyden kopamamış. Hepsiyle beraber ölmüş ve herhalde torun o büyük sanatçı, modern sanatçı, anneannesinin evini bir iş olarak oraya getirip sergilemişti. Bu kadar güçlü bir şeyden konuşuyoruz.
Yani hatırlamayı karşılayamayacağın yerde unutmaya hiç fırsat vermeyecek bir hayatı kurgulamak, yani hiç yaşamamak.
Of, evet. Evet. Çok büyük bir tutku insan ve ne yapacağı belli olmaz. O yüzden mümkün mertebe bütün bu tutkularımızı düzene sokarken, bütün güçlerimizi devreye sokarken bilinçli olmakla ilgili doğru hatırlamaya bakalım diye düşünüyorum. Doğru. Yoksa bundan sonra her ne kaldıysa çok doğaçlama gider, gene kaçar, gene yaşanmaz ve finalde öğretmen kağıtta, yazılılarda kağıtları toplarken istediğimiz cevapları veremeden kalkıp ikmale de kalamayız. <laughs> Hayat bit geçiyor.
Ah, okey. O zaman bu güzel havalarda kendimizi sevebilmek için aslında kendimizle yüzleşmek adına hatırlamaya gönüllü olalım diyorum. E, mecburen sınava girmeyelim de gönüllü alalım o teste iyisi mi?
Aynen.
Görelim bakalım ne kadar biliyoruz, ne oluyor, ne bitiyor. Ona göre oradan okumaya, çizmeye devam ederiz.
Aynen.
Harikasın.
Görüşürüz.
Görüşürüz sevgiler. Bay bay.
Hanımefendi. <laughs> Çok mersi.